Samsunspor Nuri Asan Tesislerinden hepinize merhabalar. Yılport Samsunspor'umuz deplasmanda oynayacağı Adanaspor karşılaşması öncesi hazırlıklarını Samsun'da kendi tesislerinde sürdürüyor. Bildiğiniz gibi geçen hafta Ankaraspor ile sahasında karşılaşmış ve karşılaşmayı dört bir kazanmıştı. üç bir kazanmıştı pardon. Bursa maçına gitti birdenbire aklım. Ee, bildiğiniz gibi Samsunspor'un karşılaşması pazar günü saat yirmi otuzda Adana Yeni Stadyum'da oynanacak. Samsunspor'da e, altmış yedi puanla üç takım yer alıyor T F F birinci Lig'de ve Samsunspor'da bu üç takımdan bir tanesi. E, Ertuğrul Sağlam biraz sonra açıklamalarda bulunacak. Siz, biz de bu açıklamayı sizlere canlı olarak
Kapalı.
Hoş geldiniz. Evet.
Ha? C C sonra. Yok, o şeyde. Başkasına o.
Nasıl başlasın?
Başka.
He?
Şey, bir şey istedi de.
Ha, tamam anladım. Tamam.
<laughs> Bu tamam değil mi? Tamam mıyız arkadaşlar? Evet.
Evet, e, hepinize iyi günler diliyorum. Tabii çok uzun bir maratonun sonuna geldik artık. Son hafta maçımızı Allah izin verirse Adana'da Adanaspor'la oynayacağız. Ee, önce takımla alakalı bilgi vermek istiyorum. Ee, şu anda tabii geçen e, haftadan devam eden Covid'li iki arkadaşımızın e, süreci devam ediyor. İnşallah onların da temize çıkmasını e, bekliyoruz. E, onun dışında gecenin cezası var. E, herhangi bir sakatlığımız yok, Allah'a şükürler olsun. Yine son e, üç dört haftada olduğu gibi e, bize yakışan mücadeleyi ve futbolu ortaya koyacağız. Ve Adana'da önce kendi işimizi halledip sonrasında da bizi bir üst lige taşıyacak, Süper Lig'e taşıyacak sonuçları bekleyeceğiz. Sezon başından beri e, çok çalıştık. Çok mücadele verdik.
Önümüze birçok engel çıktı. Onları temizlemeyi bazen başardık. Bazen ayağımız takıldı, tökezledik. Ama şunu herkes bilsin ki iyi niyetle işimizi yapmaya çalıştık ve işi buraya kadar getirdik. Ee, oyunculara biraz evvel aynı şeyi söyledim. Bizim yapmamız gereken iş yine pazar günü son haftada son görevimizi de kendimize, camiamıza yakışır şekilde gerçekleştirip ondan sonrasını beklemek. Tabii ki en büyük güvencemiz şu ki e, Allah'ın adaleti şaşmıyor. O hak edene hak ettiğini mutlaka veriyor. Biz de buna inanıyoruz. Üst lige çıkmayı hak ettik, sonuna kadar hak ettik ve inşallah pazar günü Allah bize hak ettiğimizi verecek. Yürekten inanıyoruz. Ee, sonrasında da inşallah şampiyonluğu, bir üst lige çıkmayı taraftarımızla, camiamızla inşallah hep beraber kutlayacağız. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa cevaplarım.
Soru sorun.
Hocam şunu sormak istiyorum. Yani gönlümüz tabii inşallah beklediğimiz sürpriz gelir. İlk ikiden çıkarız ama çıkamazsak bir playoff süreci var. Şu anda takım mental anlamda buna hazır mı? Bir yandan bunun hazırlıklarına başladınız mı hocam?
Valla şu anda takım şuna hazır. Pazar gününe hazır ve pazar günkü e, inşallah e, bir üst lige çıkmaya hazır. E, biz şu anda e, sadece pazar gününü ve pazar günkü e, Süper Lig hayalimizi düşünüyoruz. Ondan başka şu anda düşündüğümüz hiçbir şey yok.
Başka var mı?
Teşekkür ederim.
Yok. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gibi Samsunspor pazar günü deplasmanda Adanaspor'la sezonun otuz dördüncü hafta karşılaşmasını oynayacak ve sezonu tamamlamış olacak. Bu karşılaşmayı Samsunspor'un kazanması gerekiyor ve rakiplerinden Giresun ve Adana Demirspor puan kaybetmesi durumunda ise Samsunspor direkt Süper Lig'e çıkmış olacak. Biraz önce de bahsediyordum. Ertuğrul Hoca'nın konuşmaları girdi araya. Adana Demirspor, Giresunspor ve Samsunspor otuz dört puanıyla, pardon otuz dördüncü haftada altmış yedi puanıyla ilk üç sırayı paylaşan takım durumunda. Adana Demirspor ve Giresunspor puan kaybetmesi durumunda ise Samsunspor Süper Lig'e doğrudan çıkmış olacak. Eğer ki bu her iki takım da maçlarını kazanırsa Adana Demirspor Menemen deplasmanında olacak. Giresunspor ise Tuzla deplasmanında olacak. Bu takımlardan bir tanesi puan kaybetmesi durumunda ise Samsunspor doğrudan lige çıkacak. Eğer ki bu iki maçı da puan kaybı yaşanmazsa Samsunspor maalesef playoff oynamak durumunda kalacak. E, bildiğiniz Nuri Asan Tesislerindeyiz. Bildiğiniz gibi pandemi nedeniyle antrenmanlar sürekli açık değil basına. Biraz sonra burada da antrenmanda basına açık bölümü sonlandırılır. Samsunspor'da Ahmet Altın ve Jugurta Hamrun Covid on dokuz testleri geçen hafta pozitif çıkmıştı. Ondan da cumartesi veya pazar günü yeniden test verecekleri ve negatif çıkmaları durumunda ise önümüzde takıma katılacakları belirtildi.
Tamam, tamam abi. Tamam, tamam.
Ee, bu maçta J J'de sarı kart cezası olduğu için forma giyemeyecek. Tomane de bildiğiniz gibi sezonu kapatmıştı. Sezon başında üç maç oynadıktan sonra sakatlanan Tomane, antrenmanda sakatlanan Tomane yaklaşık bir ay önce iki maç oynadı. Yine sakatlandı ve sezonu kapattı. Ee, Nuri Asan Tesislerinden sizlere gerçekleştirmiş olduğumuz bu canlı yayını sonlandırıyoruz.